Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videoya giriş yapmadan önce ufak bir şey söylemek istiyorum. E, bu benim ikinci videom ve YouTube'a da yeni giriş yaptığım için videoda olan ufak tefek aksaklıklar ve hatalar için şimdiden kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugünkü konumuz benim sınav sonucum. Ama sınav sonucumdan daha farklı olarak da e, son dört ay kala neden bir anda eşit ağırlığa geçtim ve e, geçtikten sonra neler yaptığımı kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Hem de e, gerçekten son anda bölüm değiştirip yani gerçekten istediği bölüme gitmek isteyen öğrenciler için benim birazcık e, motivasyon videosu olmasını istiyorum. Şimdi konuya bir giriş yapmadan önce buraya sınav sonucumu bırakıyorum. E, videoyu durup bakabilirsiniz ve baktıktan sonra hemen konuya giriş yapıyorum. Öncelikle ben neden dört ay kala eşit ağırlığa geçtim? Şöyle ki ben çok garip anlatıyorum. Ben bir rüya gördüm ve rüyada hukuk fakültesini kazanıyordum. Dedim ki kalktım. Ben rüyaya çok fazla anlam yüklerim. Kalktım ve dedim ki ben eşit ağırlığa geçiyorum. Beni durduramazsınız. Ben eşit ağırlığa geçtim o sabah. Ama elimde ne bir kaynak var ne bir şey var. Yani hiçbir şey yok ve benim sosyalim sıfır. Yani gerçekten edebiyat, tarih, coğrafya namına bende hiçbir şey yok. Yani şu an tarih namına da bir şey olduğunu söyleyemem. Tarih netimi gördünüz daha demin. Ee, coğrafya için şunu söyleyeyim hemen. Coğrafyada hiçbir şey yapmadım. Sadece video izledim ve video coğrafyanın kodları. Yani biraz şey gibi oldu ama e, kanal önerisi diyebilirim yani buna. Coğrafyanın kodları, yani üstüne tanımam. Üstüne başka hiçbir yani tabii ki de çok iyi öğretmenlerimiz vardır ama ben oradan çalıştım ve A Y T coğrafyayı altıya sıfır yaptım yani çok rahat bir şekilde. Ben eşit ağırlığa geçtikten sonra e, ne yapacağımı bilmiyordum. Öncelikle bir ajanda aldım ve ajandaya gün içerisinde neler yapmam gerektiğini yazdım. Öncelikle her gün paragraf çözüyordum. Bence bu her, her öğrenci için çok önemli. Kesinlikle yani paragraf, özellikle mesela benim iki bin yirmi ikide e, Türkçem yirmi net on dokuz falandı yani ve iki bin yirmi üçte otuz iki net gördünüz zaten. E, bunun olması kesinlikle kendinize bağlı. Yani sürekli oturup şey yapmadan, üşenmeden ım, Türkçe paragraf çözmeniz gerekiyor. Yani dil bilgisi de tabii ki de gerekli ama paragraf Türkçenin zaten kırk soruda otuz beşi otuz altısı zaten paragraf sorusu ve oturup her gün bir kere paragraf çözme, çözmeniz gerekiyor. Ben Eşit ağırlığa geçmediğimde bile paragraf çözüyordum. Yani sayısalken çözüyordum. Ee, eşit ağırlığa geçtikten sonra da son dört ay kaldığı için ben paragraf çözmeyi bıraktım. Ama onun yerine iki günde bir Türkçe branş denemesi yapmaya başladım. Ee, aralara bir T Y T denemesi attığım için Türkçe çözmüş oluyordum doğal olarak. Ve gerçekten son ana kadar bunu çözmeyi bırakmadım. Zaten son haftalar deneme falandı filandı, bunlar çok oluyordu. Ve Türkçeyi asla bırakmadım paragraf. A Y T matematik netim de beklediğimden çok daha kötü geldi. Ben A Y T'de matematikte otuz üç tane soru çözdüm ve yani üç dört yanlış bekliyordum. En fazla dört yanlış bekliyordum ve yedi yanlış gelmesi gerçekten beni çok üzmüştü. Çünkü ben matematiğe çok çalışmıştım ve beklediğim gibi olmadı. Çok daha iyi bekliyordum ama olsun. Matematik için de şunları yapmıştım. Ee, benim zaten dershaneye gittiğim için konularım tamdı. Eğer e, konularınız tam değilse, matematik sıfır diyorsanız da oturup ilk önce güzel bir YouTube hocasından, YouTube'da olan hocalarımızdan e, konuyu bitirip, konuyu bitirdikten sonra testlerini çözüp, e, en son tüm A Y T'yi, A Y T matematiği bitirdikten sonra da denemelere geçmenizi tavsiye ediyorum. Ben ekstra olarak matematikte Apotomi'nin fasiküllerini çözdüm. Şimdi tarihte pek bir şey demesem daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü net ortada ama kaydırma yaptım. Çünkü e, bir doğru altı yanlış. Yani ben yedi soru yapmıştım ve yedi soruda benim normalde dörde üç ya da beşe iki olması gerekiyordu ama ben büyük ihtimalle boşlardan birini yerine diğer soruyu işaretlediğim için kaydırma oldu. Ee, ha ama yine de tarihim çok iyi değil, o yüzden ben tarih hakkında pek konuşmak istemiyorum. Sadece benim hocamdan videoyu izleyip e, deneme çözüyordum yani. Edebiyat için de Türkçenin matematiğini izliyordum. E, gerçekten çok mükemmel bir hoca. E, arada bir Rüştü Hoca'nın videolarını izliyordum ve ondan sonra bilgisayar malım falan denemelerini çözüyordum. Gerçekten baya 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 faydalı denemelerdi. E, onun için, onun dışında başka neler yapıyordum? Gün içerisinde mesela bir günlük programımı söyleyebilirim. E, para, paragraf değil de ben son dört ay çalıştığım için şöyle diyebilirim. E, yani son dört ay eşit ağırlığa geçtiğim için mesela atıyorum pazartesi günü Türkçe denemesi çözdüm. Altına ım, T Y T matematik, benim T Y T matematik çok kötüydü her zaman. Asla sevdiğim bir ders olmadı yani. Ama mecburen T Y T matematik denemesi koydum. Ben konuları bitirmiştim yani. O yüzden ha sadece A Y T sosyalde konularım e, bitmemişti. Mesela T Y T matematiğin altına A Y T matematik denemesi koyuyordum veya A Y T konu çalışmam gerekiyorsa fasiküllerden falan çözüyordum. Ondan sonrasında e, A Y T coğrafya çalışıyordum mesela. Bir de kesinlikle her gün A Y T edebiyat çalışıyordum. Salı günü mesela e, pazartesi Türkçe denemesi çözdüğüm için salı çözmüyordum. Salıda yine T Y T matematik denemesi çözüyordum. Benim T Y T matematiğim on falandı ve ben yükseltene kadar her gün çözmek zorundaydım yani. E, Mat-, T Y T matematik denemesi çözüyordum. Ondan sonra A Y T matematik soru çözüyordum, deneme çözüyordum. Her gün mutlaka bir A Y T matematik vardı benim hayatımda. Bir de A Y T edebiyat. Ondan sonra yanında mesela pazartesi günü coğrafya çalışmıştım ya. Salı günü de tarih çalışıyordum. Ee, ben bu şekilde ilerledim. Başka ne tavsiye edebilirim diye düşünüyorum. Yani eğer konularınız bitmediyse, hala devam ediyorsa en geç Ocak ayına kadar tüm konularınızı bitirmeniz. Çünkü önünüzde daha şu an Eylül, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak beş ay var ve beş ayda çok rahat konular biter. Dershaneye giden bir öğrenci olsanız bile, dershaneye gitmiyorsanız bile, hatta gitmiyorsanız daha çabuk biter, gidiyorsanız bile, gidiyorsanız bile eğer, e, dershaneden daha önce bitirmeye çalışın konuları. Ben gitmiyordum ve gitmediğim için gerçekten çok mutluyum. Çünkü bence dershane, e, vakit kaybı. Yani elbette bana kattıkları çok oldu. Dershaneden çok iyi öğretmenlerim oldu. Hala görüştüğüm öğretmenlerim var ama hatta ilk konularımı da onlarla öğrendim. Ama dediğim gibi, e, dershaneden farklı olarak siz daha önde götürebileceksiniz eğer, e, kesinlikle dershaneye gidin derim. Yani tüm her şeyinizi dershane yapacak gibi düşünmeyin. Dershaneye gidiyorsunuz ve onlar sizi zorla çalıştıracak değiller yani. Sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hmm, onun dışında şu an aklıma geldi. Çok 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 önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben şöyle bir çalışma stilim vardı. Önce yapmamanız gereken bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi ikide e, sayısalken denemeye girdiğimde dershanede denemeyi çözüyordum. Netimi hesaplıyordum ve o deneme benim için orada kapanıyordu. Ve ben sürekli yerimde sayıp duruyordum. Aslında ben kulaklarımı sıkıyordum. Bana diyor, ben işte gidiyordum YouTube'a yazıyordum. İşte netlerimi nasıl yükseltirim? Adam geliyordu bana diyordu ki deneme çözün, çözdüğünüz denemeyi kontrol edin. Ben işte tamam falan filan yapıyordum böyle. Ondan sonra gel gelelim açıp da o denemeyi kontrol etmiyordum. Ben ne yaptım bu son dört ayda? Çözdüğüm her denemeyi didik didik inceledim. Yani, e, ne olursa olsun Türkçe'de paragraf, dil bilgisi hepsine olabildiğince bakmaya çalıştım. Ee, özellikle matematikte mesela ben çok zaman harcadım. Yani T Y T'sine, A Y T'sine. T Y T ne, ne yaptıysam yükselmedi. O yüzden pek bir şey söyleyemeyeceğim T Y T matematik namına. Ee, ama yine de yani T Y T matematik, A Y T matematik özellikle bunlar hepsi yani genel olarak deneme adı altında çözdüğünüz ya da bir tek deneme değil. Test kitabı çözdüğünüzde yaptığınız herhangi bir sorudaki yanlışı bile asla görmezden gelmeyin. Gerçekten benim için, e, en önemli ve en faydalı şey kesinlikle bu. Ve sizi öne götürecek, sizin netlerinizi arttıracak tek şeyin de bu olduğunu düşünüyorum. Siz zaten yapabildiklerinizi yapabiliyorsunuz ama yanlışlarınızı yapamıyorsunuz ve siz eğer onları öğrenmezseniz maalesef ki yükselemezsiniz. Yani bence bu çok doğru ve ben bunu biliyordum ilk girdiğim sene. Kulaklarımı tıkıyordum, üşendiğim için yapmıyordum. Sadece oturup test çözmeyi ders çalışmak sanıyordum ve ilk yüz bine hedefliyordum ama sayısalda üç yüz elli bine girdim. Ee, ilk yüz bin ya yaparız falan yapıyordum böyle ama öyle olmuyor işler yani. Ders çalışmayı bilmemiz gerekiyor öncelikle. Ayrıca istikrarlı, azimli olmamız gerekiyor. Her gün o masaya oturabilmemiz gerekiyor. Aynı saatler içerisinde. Bir gün çalışayım, bir gün çalışmayayım olmuyor maalesef. Ee, dediğim gibi denemeleri kesinlikle kontrol edin, analiz edin. Mutlaka değişim görülecektir. Ee, şuna da parmak basmak istiyorum. Son bir ay. Son bir ay gerçekten, e, denemelerde düşüşler oluyor. Sakın modunuzu düşürmeyin. Gerçekten bu çok önemli. Sınavda tamam yeteri kadar bilginiz oluyor olabilir ama o mutsuzlukla o ya da ne bileyim o yapamayacağım heyecanıyla, netlerim zaten düşmüştü heyecanıyla, yani o şeyle girerseniz eğer sadece bilmeniz hiçbir şey ifade etmiyor. Yani bunu demek istiyorum. Gerçekten sizi sınavda düşürebilir bunlar. Ee, onun dışında denemelerden farklı olarak yani aslında diyebileceğim pek bir şey yok. Dediğim gibi ben konuları bitirmiştim ve bitirdikten sonra oturup sadece deneme çözdüm. Denemeyi çözdüğüm, çözdüğüm her denemeyi de tek tek kontrol ettim, analiz ettim. Ee, benim netlerim bundan çok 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 düşüktü yani. Ee, A Y T matematiğim falan on beşti. Hmm, gerçekten beni yükseltti ve dediğim gibi ilk elli bine eşit ağırlıkta girmeme, e, katkı sağladı bu denemeleri didik didik, didik etmem. Ve hedeflediğim hukuk fakültesine de girmiş oldum. Ee, bunun dışında diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir ara gerçekten yapamayacağım diye düşünüyordum. Çünkü kütüphaneye gidiyordum ve kütüphaneye gittiğimde herkes böyle harıl harıl çalışıyordu. Diyordum ki bu kadar kişi varken, bu kadar deli gibi çalışan insan varken ben nasıl ilk elli bine gireceğim? Ben değil ilk elli bine, ilk yüz bine bile giremem dediğim oldu gerçekten. Bu cümleleri kurdum ben ama, e, bu cümleleri kurmak gerçekten çok yanlış. Öncelikle kendinize inanmanız gerekiyor. Etraf ne derse desin. E, ben ilk eşit ağırlığa geçtim ve hukuk fakültesini istediğimi söylediğimde birçok kişiden ım, olumsuz bir yanıt aldım. E, yapamayacağıma dair. Şu an ama benim için çok mutlular. Yani genelde böyle oluyor zaten. E, yapamayacağımı söyleyen gerçekten çok yakın insanlar oldu benim şu anda hayatımda olan. Ama bunlara kulak asmayıp, e, yapacağım deyip çalışmak çok önemli. Ben bazen mesela ben o gün belki de bıksaydım, hangi günden bahsediyorum? E, matematik kitabında mesela ağlayarak soru çözmüştüm ve gerçekten bıkmıştım yani.
Çünkü dört ayım kaldı. Konuları bitirmem lazım. Edebiyat, sosyal, edebiyat tarihim, coğrafyam var. Onun T T'si var. T Y T matematiğim artmıyor. Yani zamanım az. Eşit ağırlığa geçtim. İlk elli bin istiyorum. Herkes çok çalıştı. Bir yıldır çalışan adam var eşit ağırlıkçı. Ben nasıl bunların önüne geçeceğim dedim. Hatta benim hamım otuz sekiz bin. Yani ben, e, kırk yedi bine ben daha iyi yaptım aslında ama <laughs> benim O B P attı beni çok atmış yani kırk yedi bin, kırk yedi bine atmış yani gereksiz bir şekilde. Ee, ne diyordum? Ne diyordum acaba en son? Bir şeyler söylüyordum. Unuttum. Hatırlayayım geleceğim. Şunu diyordum. En önemlisi kendinize inanmanız. Ondan sonra istikrarlı ve azimli bir şekilde bu çalışmayı devam ettirmeniz. Eğer bulursam şimdi ajandadan birazcık bir şeyler göstermek istiyorum size. E, ajandalarımı buldum. Yani iki tanesini bulabildim. Daha fazla var çünkü ben e, değişiklik çok seven bir insanım ve sürekli bitirmediğim halde ajanda değiştiriyordum. Eşit ağırlığa geçtim ve mesela ufak bir şey. E, mesela pazar günü demişim. Pazar günü için e, paragraf, problem, geometri. Aa, geometriyi unutmuşum bu arada. Geometri ekstra soru çözüyordum. Matematik soru, edebiyat konu artı soru, coğrafya konu artı soru, Türkçe konu artı soru demişim ve hepsini yapmışım. Pazartesi mesela çok garip bir şekilde hiçbir şey yapmamışım. <laughs> Salı ve çarşamba da istikrar dedim ama hmm, yani bu şekilde hemen yeni bir defter aldım ve ona başladım. Hatta tarihi de şurada yazıyor olacak. Ee, altı Şubat, Şub-, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. beş ay, beş oluyor. dört beş ay, evet. Ee, altı Şubat'ta başlamışım ve şöyle programla başlamışım. Defteri göstereyim. Ben Küçük Prens çok severim. Ee, şöyle bir defter, ajanda. Ee, şöyle başlamışım. Bir şeye. Yanında kutucuklar var. Yan tarafına da ne yaptığımı detaylıca
Ayrıca yazmışım. Yine yirmi yirmi altı Şubat. E, pazartesi, salı, çarşambaya e, şey demişim. Tatil vermişim. Mutlaka bir gün kendinize tatil verin bence. Çok iyi oluyor. Böyle bayağı çal- sıkı çalışıyormuşum. İlk başlarda bayağı sıkı çalışıyormuşum. Yani şöyle göstereyim. Hemen hemen her şeyi yapmışım. Sonlara doğru, yani sonlara doğru dediğim, e, bayağı yani biraz boşlamışım. İlklerdeki kadar değil. Yine yapmışım tabii ki ama e, şöyle göstereyim. Daha sonrasında mesela Nisan var, Mayıs var ve ben e, Mayıs'tan sonra bir ay
kala e, en son yirmi dört Nisan'da yapmışım ve yirmi dört Nisan'dan sonra herhangi bir ajanda tutmamışım. E, umarım faydalı olmuştur. Bir kişiye bile yararlı olursa, bir kişinin bile, e, gerçekten yapabileceğine olan inancını tekrar kazandırabilirsem ne mutlu bana. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz bir tane beğeninizi alırım. E, ve abone olmadıysanız da abone olmanızı gerçekten çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.